Merhabalar arkadaşlar. Şimdi özelden yine çok fazla soru soran arkadaş olmuş. Onlara baktım detaylı olarak Bitcoin ile ilgili son bir durum değerlendirmesini hızlı bir şekilde yapalım. Daha önce çekmiş olduğum videoyu izlemeyen arkadaşlar var. Muhtemelen ki sorular gelmeye devam ediyor. Bakın daha öncesinde çoğu indikatörümü kapattım. Sadece iki tane indikatörüm açık. Onlara bakarak yolumuza, e, yolumuzu çizmeye devam edelim. Şimdi önceki e, anlattığım videoda bakın bizim al sat sinyalleri veren robotumuzun değerlerini ben anlatmıştım. Bakın sat sinyali geliyor. Sat sinyalinden sonra düşüş yüzde yirmi yedi. Hızlı bir şekilde devam edelim. Tekrardan yine sat sinyali geliyor. Günlük grafiğimiz açık. on altı Şubat'ta sat sinyali geliyor ve daha sonrasında ee, gün olarak da verelim. on Mart Cuma günü yüzde yirmi ikilik bir düşüş. Tekrardan yine sat sinyali geliyor günlükte. Tarih olarak on dört Nisan, on dört Nisan'dan sonra tekrar al sinyaline kadar olan kısımda yüzde yirmilik bir düşüş. Yine devam ettiğimiz zaman yine ölçerek gidelim. Sat sinyali, sat sinyalinden sonra tekrardan yine yüzde yirmilik bir düşüş. Ve en son E T F kararından önce benim video çektiğim zaman no, şuradaydı sat sinyalimiz. Daha sonrasında E T F kararının gelmesiyle birlikte çok güzel bir hacim gelmişti. Hacim indikatörünün yukarı kırmasıyla birlikte sat sinyalimiz burada oluştu arkadaşlar. Bakın oradaki seviyeden aldığımız zaman şu anki bugünkü gördüğümüz otuz sekiz bin altı yüz seviyesine baktığımız zaman yüzde yirmi birlik bir düşüş. Buradan e, al sinyalimiz geldi mi? Şu an itibariyle günlükte al sinyalimiz Bitcoin'de gelmedi. Yalnız kırk bir bin yüz on beş seviyesi çok çok önemli bir ana destek seviyesi olduğunu söylemiştim ki dünkü mumla bakın şuradaki olan mumla e, çok fazla bir hacimle beraber gelmese bile e, bir kırılım geldi buranın uzun zaman sonra bakın kıra kıramamıştı, altında mum kapanışı geldi. Mum kapanışından sonra da alttaki daha önce çalışan şu sarı çizgimiz bizim otuz dokuz altı yüz seviyesi. otuz dokuz altı yüz seviyesinin önemini de e, daha öncesinde mesela göstererek gidelim. otuz sekiz bakın mesela şurada yine aynı şekilde otuz sekiz altı yüz seviyesi ne kadar güzel çalışmış ve buradan sonra güzel bir yükseliş. Tarih olarak da verelim. yirmi bir Eylül. Onun için bu otuz dokuz altı yüz seviyesi artık son nokta. Eğer burası da aşağı kırılırsa geleceğimiz yer otuz beş dokuz yüz seviyesi olur arkadaşlar. Yani bugün itibariyle kırk bir bin seviyesi, kırk bir bin yüz on beş seviyesi kaybedildi ama otuz dokuz altı yüzde önemli. otuz dokuz altı yüzün üzerinde eğer gün kapanışı yaparsak ki yükselişin devamı gelecek. Eğer yapamazsa arkadaşlar otuz beş dokuz yüz seviyesine kadar bir düşüş gelme ihtimali yüksek gözüküyor.
Şimdi e, peki günlükte A sinyalimiz tekrar geldi mi? Gelmedi. Ama e, bu günlükte e, gelmeden önce genel itibariyle sekiz saatlikte gelir arkadaşlar. Bakın sekiz saatlikte A sinyalimiz tekrar Bitcoin tarafında geldi arkadaşlar. dört saatlik grafiği gruptan paylaştım. dört saatlik grafikte yine aynı şekilde A sinyalimiz geldi. Onun için bir beklemeye devam edelim. Yani dört saatlik kapanışları beklemeye devam edeceğiz. sekiz saatlik kapanışlar. İşte dört saatlik kapanış, bir sonraki kapanış ne? Şu an Bitcoin değeri otuz sekiz bin sekiz yüz kırk beş seviyesinde. Bir sonraki kapanışımız akşam saat on dokuzda bakacağız arkadaşlar ve yirmi birde bakacağız arkadaşlar. sekiz saatlikte de hangi saat dilimlerinde bakacağız arkadaşlar? Ee, şurada on birde yanmıştı. Bakın on birde yanmıştı. on birde yandıktan sonra akşam yedi ve gece üç seviyelerinde yine bu sat sinyalinin yanındaki iki tane mum yanması lazım ki bu sinyal kaybolmasın ve devamı gelsin arkadaşlar. Şimdi bunu teyit eden bizim verimiz neydi? U S D T dominans. U S D T dominans tarafında günlükte baktığımız zaman yine aynı şeyleri göreceğiz arkadaşlar. Yani Bitcoin'deki o yüzde yirmilik düşüşler burada ters orantılı olarak yükseliş olarak geldiğini yine aynı şekilde birkaç örnekte bakın anlatalım. U S D T dominans tarafında bakın ölçerek gidiyoruz. Yine aynı şekilde on Mart'ta bir sat sinyali gelmiş. on Mart'ta sat sinyalinden sonra ne kadar düşüş gelmiş? yüzde yirmi. Daha sonrasında yine bakıyoruz. Ee, yine günlükte sat sinyali geldikten sonra yine ölçelim. Bakın sat sinyali ne zaman gelmiş? on dört Haziran'da gelmiş. Daha sonrasında A sinyali gelen seviyeye baktığımızda yüzde yirmi. Yani buradaki yüzde yirmilik düşüş Bitcoin'de yüzde yirmilik e, biraz önce göstermiş olduğum grafikle eşdeğer olarak birebir işlemeye devam ediyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi geldik buraya. Günlükte. Şimdi günlükte Bitcoin tarafında ne dedik arkadaşlar? Ee, A sinyalimiz daha gelmedi. Bakın burada A sinyali geldikten sonra U S D T dominans tarafında bakın yükselişe. Yüzde kaç? Yüzde yirmi üç. Bitcoin'de neydi? Yüzde yirmi bir, yüzde yirmi iki civarındaydı. Dolayısıyla günlükte hala burada bizim e, sat sinyali gelmedi. İşte burada önemli nokta neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın e, burada da şu sarı çizmiş olduğum seviye altı kırk seviyesi. altı kırk seviyesinde daha öncesinde yine e, bakın nasıl çalıştığı net bir şekilde gözüküyor. Burası da yine burada bakın destek olarak çalışmış ve buradan yükseliş gelmiş. Destek olarak çalışmış ve yükseliş gelmiş. Şimdiki olduğumuz seviye yine aynı seviye arkadaşlar. Şimdi günlükte sat sinyali gelmedi ama sekiz saatliğe baktığımız zaman burada da gelmedi. dört saatlikte Bitcoin'le ters orantılı olarak bakın burada da sat sinyali geldi arkadaşlar. Yani önümüzdeki saat dilimleri önemli. U S D T dominans tarafında bu sat sinyalinin gerçekleşmesi için, teyit almamız için on dokuz ve yirmi üç saatlerini takip etmemiz gerekiyor.
Eğer ki burada satış baskısı devam ederse bizim asıl takip etmemiz gereken nokta neresi arkadaşlar? altı doksan yedi seviyesi ki şu an altı kırk bir seviyesinden dört saatlikte satış, e, sinyali gelse de asıl seviye şurası. Buradan kesinlikle zaten red yiyecek. Çünkü büyük grafiğe baktığımız zaman ki orası altı doksan yedi seviyesine denk geliyor. Dolayısıyla önümüzdeki dört saatlik sekiz saatlik dilimleri takip etmekte fayda var. Yine U S D T dominansın dört saatinde de sat sinyalinin geldiğini gördük. Şimdi S H I B ile ilgili sorular var. Bakın S H I B'de bizim asıl takip ettiğimiz seviye, bakın şu turuncu çizgi bizim iki yüz E M A seviyesi. E, günlükte baktığımız zaman A sinyali gelmedi. dört saatlikte de gelmedi. sekiz saatlikte de gelmedi. Şimdi burası daha önce defalarca çalıştığını bakın tarih olarak da vererek gidelim. Bu seviye hakikaten onun için önemli. iki yüz E M A'ya bakın test ediyor. Daha sonrasından bir yükseliş. Bakın A sinyali de geliyor. Yükseliş. Şu an geldi mi? Gelmedi. Ama bu iki yüz E M A, e, hakikaten geriye dönüp baktığınız zaman birebir S H I B'de çalıştığını göstermek açısından anlatıyorum. Yani buralar toplama yeri arkadaşlar. Buralardan toplanır. Belki bir ihtimal şuradaki yedi yüz elli seviyesine kadar da bir düşüş Bitcoin'e bağlı olarak gelebilir. Ama buralar hakikaten toplama, e, yeri olduğunu anlatmak açısından açtım. Bizim bu turuncu turkuaz çizgimiz iki yüz M arkadaşlar ve iki yüz M'de bakın defalarca test edildiğini ve buradan yükselişin, tepki yükselişlerin geldiğini görüyoruz. Gün saatliğe baktığımız zaman da burada da yine aynı şekilde tepki alarak A sinyalinin geldiğini, alımların son üç saat içerisinde bakın hacim tarafında kontrol ettiğimizde hacim ortalamasının üzerinde geldiğini, burada bir miktar toplandığını görüyoruz. Şimdi Bitcoin'de beklemiş olduğum otuz dokuz altı yüz seviyesinin üzerinde hareketlerle birlikte S H I B'de Bitcoin takip ettiğinden dolayı buradan güzel bir yükseliş gelir ki buralar dediğim gibi S H I B Coin'de hakikaten bedava olan yerler ki bir önceki boğada yine buralardan, yani sekiz yüz seviyelerinden, yedi yüz elli seviyelerinden sürekli toplamıştık. Onun dışında S C Coin düşmüyor arkadaşlar maalesef. Bekliyorum. Yani on bir seviye, özellikle şu on iki seviyesine kadar bir düşüş, e, gelirse buradan toplayacağımı söylemiştim. E, hatta on iki üç yüz on ve onun altında da on bir beş yüz seviyeleri ne gelirse yine almayı düşünüyordum. Onu da gruptan paylaştım. E, burada da yine aynı şekilde bakın saatlikte sat sinyali geldi. dört saatlikte sat sinyali geldi. sekiz saatlikte sat sinyali geldi. Ee, devam edelim. Günlükte sat sinyali geldi. üç günlükte sat sinyali geldi. Neden? Çünkü burası hakikaten ana, e, direnç seviyesiydi. Şu an bir tık üzerinde, yani on iki yedi yüz yetmiş altı seviyesi. Haftalığa bakalım. Haftalıkta da sat sinyali geldi arkadaşlar. Yani bu ne demek?
Bu buradan bir satış yiyeceği anlamı taşıyor ki bizim şu çizmiş olduğum çizgiler arkadaşlar, bakın şurada alımların ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz hacim tarafında. Bakın buradan yine tepki aldı. on iki üç yüz on. on iki üç yüz onu takip etmekte fayda var. Orayı takip ediyorum. on iki üç yüz on altı kırılırsa ki geleceği yer işte sırasıyla on bir bin beş yüz e, ve sekiz bin yedi yüz seviyesi. Onun altında yedi bin altı yüz otuz dokuz seviyesi önemli. Neden? yedi bin altı yüz otuz dokuz seviyesinde daha önceki yükselişlerde bakın tepki alıp e, bakın buradan e, yedi bin altı yüz seviyesinde yükseliş, daha sonra yedi bin altı yüz seviyesinden tekrar tepki alıp yükseliş. Yine bakın tarih olarak verelim. yirmi bir Şubat iki bin yirmi ikide yine burası test edilmiş ve buradan tekrardan yine bir yükseliş. Şu anki olduğumuz seviyede bakın bu kırmızı çizginin olduğu seviye olarak takip etmekte fayda var. Aslında mantıklı olan burayı beklemek. Yani yedi bin altı yüz seviyesine tekrar gelirse ki buradan dönüş olursa tekrar almak. Ben kesinlikle alırım diyen arkadaşlar için on bir bin beş yüz seviyesinden bir miktar alınabilir. sekiz bin yedi yüz seviyesinden yine bir miktar alınabilir. Ama e, özellikle bakın şuradaki kırmızı çizgi on iki bin üç yüz on seviyesinin altında gün kapanışı gelirse muhtemelen e, buradaki bu kırmızı çizgiye kadar da gelme ihtimali yüksek gözüküyor. Ama burası kırılmazsa yükseliş tekrardan devam eder arkadaşlar. Onun için yakından takip ediyorum. S C'de sabırla beklemeye devam edelim. Santos'ta bakın Santos çok baskılıyorlar. E, grafiğini de paylaştım. Bakın Santos'ta çizdim özellikle. Bakın kırmızılar önemli, beyazlar önemli. Daha öncesinde bakın şu altı kırk beş seviyesi ve altı seviyesi defalarca test edildiğini buradan gösterebilirim size. Şu an haftalık grafik açık. Şu an e, seviyesi dört yedi yüz seviyesindeyiz arkadaşlar. dört yedi yüz seviyesindeyiz. E, tam olarak nereye denk geliyor? dört yedi yüz seviyesi. Şuradan baktığımda tam bakın şuradaki destekteyiz arkadaşlar. Benim asıl beklentim bakın şurası. Burada bakın test edilmiş daha öncesinde. Şurada yine aynı şekilde burada, burada, burada. Defalarca bu altı seviyesi arkadaşlar gelmiş. Ama şu altı nokta dört yüz elli seviyesi ben özellikle dedim bakın burada, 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 yine burada ve daha öncesine yine geldiğim zaman buralardan hep satış yemiş. Buralardan satış yiyeceği için ilk hedefim altı dört yüz seviyesine kadar bir yükseliş burada bekliyorum. Şu an haftalık grafik açık. Geçen hafta itibariyle inanılmaz güzel alımlar oldu. Aşağıdaki mumdan da baktığımız zaman çok net bir şekilde zaten mumdan gözüküyor. Satış kısmına baktığımız zaman da yine e, buradaki şu an tam e, bizim çizdiğimiz destek seviyesinin üzerinde hareket etmeye devam ediyor.
beş sıfır beş seviyesini iki defa test etti. Yani geçen hafta ve bu haftalık mum. Buranın üzerinde mum kapanış yaparsa şu beş üç yüz seviyesi yine test edilmişti. Buranın geçilmesiyle birlikte benim ilk beklentim burası arkadaşlar. Ha ben sabrederim diyen arkadaşlar için tabii ki yedi seviyesi, dokuz ve on üç seviyesi, özellikle şurasına kadar, şu on üç seviyesine kadar bir e, yükseliş beklentim var ben sabrederim diyen arkadaşlar için ki Bitcoin'deki tabii yükselişin devam etmesi gerekiyor. Ee, S H I B'i söyledik. M D T Coin. M D T Coin dün itibariyle yine kırılım e, geldi ama Bitcoin'e bağlı olarak düşüşte e, devam ediyor. Şimdi e, bu coin'de arkadaşlar bakın yine iki yüz E M A seviyesindeyiz. iki yüz E M A'nın önemi, önemi yani kırk dokuz otuz seviyesinde. Zaten buralardan alım yapmıştık. Şuradaki kapanış geldikten sonra. Ama Bitcoin'e bağlı olarak şu an iki yüz E M A aşağı kırılmış olarak gözüküyor. Bitcoin'deki yükselişe bağlı olarak kırk dokuz otuz üzerinde daha önceki hareketlerini hep buradan yaptı arkadaşlar. Yüksek pumplarını bakın. Onun için aldık ve sabredin bekleyin diyorum. Bakın iki yüz E M A yine bakın nasıl çalıştığını görüyorsunuz. Defalarca çalışmış. on sekiz Kasım'da, geriye dönüp baktığımızda on dört Kasım'da, yirmi bir Kasım'da. Bu seviyeler alım seviyesi M D T'nin. Yani hangi seviyeler? Ee, mesela buradayken yüz sıfır nokta kırk beş. Buradayken bakın test ediyor ve ondan sonra gittiği yer sıfır, bakın sıfır altı yüz on sekiz ana Fibonacci derim sıfır on bir nokta atışı yapmış ve oradan tekrardan satış yemiş. Biz de bu ara destek seviyelerini bu süreçte takibini yapmıştık. Şuradan çıkış yapmış. Şu, şuralardan falan çıkış yapmıştım ben arkadaşlar. Sıfır maliyette sepete atmıştım. O şekilde de duruyor ki biraz da ekleme yaptım M D T'de. M D T dediğim gibi bu iki yüz E M A, bu bizim turkuaz çizgimiz önemli. Yani sıfır kırk dokuz otuz seviyesinin üzerinde tekrardan yine hareketlerine başlayacak arkadaşlar. Ama Bitcoin'i bekliyoruz. Bakın burada da ana destek seviyesi sıfır kırk beş olarak gözüküyor. Bir ihtimal Bitcoin'de iğne atmasına bağlı olarak burada da yine aynı şekilde kırk beş sıfır yedi seviyesine gelme ihtimali olabilir. Ki, e, baktığımız zaman bakın sekiz saatlikte şurada sat al sinyali geldikten sonra hiçbir şekilde sat sinyali gelmedi. Çünkü bunu toplamaya devam ediyorlar arkadaşlar. Bakın burada on bir seviyesindeyken sat sinyali geldikten sonra burada, e, gün itibariyle verelim sekiz Ocak, biz de şuralarda falan almıştık arkadaşlar. Şu noktada almıştım ben de. Tekrardan buradan yukarı gitmesiyle birlikte güzel bir potansiyelin vereceğini düşünerekten. Ama Bitcoin'deki bu düzeltmeyle birlikte şu an iki yüz E M A seviyesi kaç? kırk dokuz otuz dört bin dokuz yüz otuz seviyesi. dört bin dokuz yüz otuzun üzerinde bu tekrar hızlanacak. Buralardan ekleme yapılabilir mi? Yapılabilir. Ya da kırk beş seviyesinin biraz üzerine emir verip beklenilebilir mi? Beklenilebilir. Santos'u bahsettik, S H I B'i bahsettik, M D T'ye bahsettik. B N T coin arkadaşlar. Bakın B N T coin'den döneceği yeri size söylüyorum.
Şu sarı çizgimiz gruptan da yine paylaştım. altmış dört elli seviyesi. Tam buradayız. Daha önce burası defalarca test edildi. Dolayısıyla e, buralardan bakın yine şuradan yine aynı şekilde arkadaşlar. Yine altmış beş seviyesinden güzel bir yükseliş. Ee, bu sarıyı bu şekilde çizdim. Şu an tam oradayız arkadaşlar. Yani altmış beş seviyesindeyiz. Buralardan bir miktar alınabilir. Ha, burası da eğer aşağı kırılırsa geleceği yer iki yüz E M A yine. iki yüz E M A'nın önemi. elli yedi seviyesi Bitcoin'de eğer düşüş devam ederse ki inşallah etmez. Beklentim yükseliş yönünde. Doğal olarak B N T'de de beklediğim, e, yani asıl toplanılacak yerler gelirse ki gelir demiyorum, sıfır elli yedi seviyeleri olur arkadaşlar. sıfır elli yedi altmış dokuz olarak gözüküyor şu an iki yüz E M A. Ama buradan da tepki alma ihtimali yüksek çünkü daha öncesinde de yine buradan tepki aldı. A sinyali geldi mi sekiz saatlikte gelmedi. dört saatlikte A sinyalimiz bunda da geldi arkadaşlar. Ne zaman sat sinyali gelirse şuradaki gibi biz de artık satarız, karımızı alır çıkarız B N T'de. Ama bir önceki yükselişine bakın yine iki yüz E M A'nın önemi burada ortaya çıkıyor. Bakın iki yüz E M A yukarı kırılıyor. Tekrardan bir retest yine buralarda oyalanıyor. Oyalandıktan sonra iki yüz E M A'nın üzerinde o bizim de o zaman girmiştik arkadaşlar. beş x gibi bir potansiyel verdi. bin dokuz yüz bir nokta doksan beşe kadar gitti. Eğer bu seferki rallide arkadaşlar gitme ihtimali olan seviye de burası iki seksen seviyeleri. Bu da burada dursun arkadaşlar. B N T'de de böyle bir potansiyel var. A P T A C H'ye geldiğimiz zaman A P T Coin A P T Coin'de de arkadaşlar gelebileceği bakın şu an destek seviyesi, benim o yazdığım destek seviyesinin de altına an itibariyle düşmüş. Yani yedi doksan seviyelerinden yedi seksen seviyelerinden alım yapabiliriz demiştim. Bu seviyenin de şu an altındaki, daha öncesinde bakın buralardan tepki aldı. Bakın yine yükselişini buradan başlattı. yedi seksen ikiden devam. Yine yedi seksen ikiden yine devam. dört saatlik grafikte bakıyoruz şu an. Buranın da eğer alım yapmak isteyenler arkadaşlar altı doksan dokuz olarak grupta paylaşmıştım. altı doksan sekiz gözüküyor. altı doksan dokuz seviyesine A P T'de emir verip buralardan da alım yapılabilir gelirse. Bir ihtimal B T C'ye göre tabi takip etmekte fayda var. A C H'de yine bakın aynı şekilde yine iki yüz E M A. Bu iki yüz E M A'lar bu teknik analizde olmazsa olmazdır arkadaşlar. Yine iki yüz E M A'dan bakın tepki alıyor, yükseliş, sonra tekrar iki yüz E M A'nın altına kırılmasıyla birlikte düşüş. dört saatlikte yine A sinyali geldi. Buralar bu, bu fiyatlar bu A C H coin'de de yine bedava, yine A sinyali. Burada da Bitcoin ile birlikte A sinyali gelmiş oldu. Şu an değeri bin beş yüz doksan sekiz. Buralardan alınır mı? Alınır. Ben buralardan ufak ufak almayı düşünüyorum ki bin yedi yüz altmış iki seviyesi, iki yüz E M A seviyesi, buradan sonra çok güzel bir yükseliş potansiyeli bunda da bekliyorum arkadaşlar. S C'yi anlattık. Burger Coin, bakın. Burger Coin'de de yine aynı şekilde bakın yine iki yüz E M A. Bütün projeler bu düşüşe bağlı olarak bütün takip etmiş olduğumuz projeler hepsi iki yüz E M A seviyesini tekrar test ediyor. Ki muhtemelen bunların hiçbiri arkadaşlar genel olarak baktığımız zaman muhtemelen bu iki yüz E M A'dan hepsi tepki alacak, Bitcoin ile birlikte tekrardan bir yükseliş süreci başlayacak arkadaşlar. Onun için burada da yine aynı şekilde A sinyalimiz geldiği gözüküyor Burger'de. Şu an sıfır kırk üç on sekiz seviyesi ve bedava Binance'nin de yüklü miktarda olduğunu defalarca paylaştım. Ha gelebileceği seviye kırk elli beş seviyesi, buralardan yani kırklardan kırk birlerden yine emir verip Burger Coin'i de bekleyebilirsiniz. Bunda da çok güzel potansiyel bekliyorum ki benim sıfır maliyetli sepetimde var arkadaşlar. A X E projesinde yine daha öncesinde paylaştım. Bunda da yine arkadaşlar oyun projesi, oyun projelerinin içerisinde bu coin'i takip ediyorum özellikle. Bakın bunda da yine dört saatlikte A sinyali geldi ama iki yüz ama neresi? beş doksan dokuz altı seviyesi. Şu an fiyatına baktığımız zaman altı seksen sekiz. Bir ihtimal Bitcoin'deki düzeltmeye bağlı altıya kadar gelebilir. Ama şuradaki destek de önemli, altı yirmi yedi. A X E'de almak isteyenler altı otuz beş altı kırk seviyesine kadar emir verebilirler arkadaşlar. Ama bir ihtimal beş doksan dokuzda A X E coin görebilir. Bu şekilde şimdi takip edelim. Çok kısa olsun dedim ama maalesef yine uzun bir, e, video oldu. yirmi dakikalık bir video oldu. Vakti olanlar izlesinler arkadaşlar. Bitcoin'de on dokuz, yirmi üç ve gece üç kapanışları önemli. otuz altı, otuz dokuz altı yüz seviyesinin üzerinde kapanışları takip edeceğiz. dört saatlikte, sekiz saatlikte al sinyallerimiz geldi. Günlükte hala gelmedi. Günlükte de geldiği zaman zaten ondan sonra artık önümüz yukarı. Ee, çok fazla panik, stres olmaya gerek yok. Şu an otuz sekiz bin dokuz yüz altmış iki seviyesindeyiz Bitcoin'de. Dediğim gibi, e, burada gelen dört saatlikteki sinyalimizin teyit mumlarıyla birlikte ilk önce şu otuz dokuz bin altı yüzün üzerinde kesinlikle gün kapanışı yapmamız lazım. Ondan sonra kırk bir yüz on beş seviyesinin görülmesiyle birlikte işte asıl beklediğim kırk üç bin yedi yüz on sekiz seviyesine kadar bir yükseliş beklentimde bir değişiklik yok arkadaşlar. Santos satmadım, devam ediyorum. M D T satmadım, devam ediyorum. B N T bir miktar alım emrini verdik. S C'yi dediğim gibi sat sinyalleri gelmeye başladı. Biraz daha bekleyeceğim. Söylemiş olduğum seviyeleri takip edebilirsiniz. Yine aynı şekilde S H I B'de, A X S'de, Burger Coin'de de destek seviyelerini anlatmaya çalıştım. Görüşmek üzere arkadaşlar.